Evet, bravo Memo.
Hadi bravo. Haydi.
Bir de sıfır, evet harikasın.
<laughs> Haydi.
Bravo.
<laughs>
Demin daha iyiydi.
Aa, bravo bravo. Evet bravo.
Devam.
Sahanın içine girdi sayılmaz.
Bravo, devam.
Sahanın içine atıyor.
Demek ki adama normal toplar lazımmış.
Evet çok kötü. <laughs> Bravo.
Haydi Velo.
Bravo bravo bravo.
Bir de sıfır. Memo
Yuh.
Biraz
<laughs>
yetenek.
geri biraz geri geri geri.
Bravo. Haydi bravo.
Abi geri çık geri. Oo.
Geliyor. Bravo.
Oo küfür yok abi.
Oo.
Hey.
<laughs>
<laughs> Bravo bravo.
Haydi dadaş.
Haydi dadaş.
Haydi.
Bravo bravo daha iyi bravo bravo sana az geriden.
Bravo. Bravo.
Bravo gülme.
Bravo.
Hadi bu senin topun. Bravo bravo.
Bravo.
Bravo dadaş.
Bravo.
Büyük topçu haydi. Oy direkt. Son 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 son.
Kalk kalk kalk, son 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 kalk.
Bravo.
Bravo. Hadi kale.
Bravo.
Haydi bravo.
Kalenin ayaklar düzeni.
Kale herkesten iyi çıktı.
Bravo.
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 Bravo kale.
Bravo.
Abi adamın ayağı iki metre. Benim ayağım girmedi abi.
Bravo. Girmedi.
Abi
Bravo kale.
Bravo.
bravo abi.
Daha canlı.
Harikasın. Kafa vur.
Bravo sana.
Bravo.
Gio.
Haydi Gio.
Haydi
Gio'ya bak
Bravo
Cio.
be.
bravo.
Bravo. Bravo.
Bravo Gio.
Harika. Çok iyisin. <laughs> Bravo.
Bravo. Bravo.
Oo bunu kesin attı. <laughs>
Bravo kale burada mı olsun?